Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün benden çok uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bir video ile geldim. Ne zamandır çekmek istediğim bir video aslında ama bir türlü hamburger yeme fırsatı bulamadım diyebilirim. Bir süreç oldu biliyorsunuz, kardeşimin parmağının kırılma süreci ve uzun bir süredir bizdeydi. Onun öncesinde de bolca ev yemeği yemelik, böyle işte kilo vermeye yönelik çabalar yaptığımız, benim için değil eşim için. Ee, onun için açıkçası biraz daha sağlıklı beslenme dönemindeydik. O yüzden pek fazla fast food alıp yememiştik. Yiyorsak da daha çok işte gittiğimiz yerde. O yüzden bir türlü fırsat olmamıştı. Hem uzun zamandır bir soru cevap videosu yapmıyoruz sizinle. Hayatımda çok merak edilen şeyler var. Özellikle çarpıcı sorularınızı cevaplayacağım bu videoya hoş geldiniz. Öncelikle beni ilk defa tanıyanlar için genel sorulardan başlamak istiyorum. Ee, video konseptinden de en başından bahsedeyim ki istemeyen, hoşuna gitmeyecek olan varsa şimdiden videodan çıkabilir. Ee, hamburger mukbang yapacağız sizinle. Yani bir yandan yiyip bir yandan soruları cevaplayacağım. Bu tarz videoları izlemeyi sevmeyenlerdenseniz dediğim gibi video içeriğinde hem yemek yeme hem sohbet havası olacak. Öncelikle beni ilk kez izleyecekler için genel olarak bir başlamak istiyorum. Adım Gamze, Balıkesir'de yaşıyorum. Yaklaşık üç yıldır hemşireyim. Aynı zamanda üç yıldır da YouTube, sosyal medya işleriyle uğraşıyorum. Evliyim, bir yıllık, hatta artık bir buçuk yıl diyebiliriz. Geçen sene Ağustos ayında evlenmiştim. Ee, iki kardeşiz. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum ama video gidişatında zaten artık beni tanıyor olacaksınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve videoya geçmeden önce de bana destek olmak isterseniz eğer kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız daha çok kişiye erişmemi sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Instagram adresimi de şöyle bırakıp videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle yaşımla ilgili bir soru gelmiş. doksan beş doğumluyum. yirmi beş Ocak doğum günü de yaklaşıyor bu arada. Ee, onu söylemeyi unutmuşum. Hem bahsetmiş olayım. Çok gelen sorulardan bir tanesi evlilik, meslek hayatım, bebek, bunlarla ilgili. Sırasıyla hepsini cevaplayacağım. Nişanlıyken evlilik depresyonuna girdin mi? Ya da korkuların var mıydı? Benim biraz korkularım var gibi bir soru var. Öncelikle ondan başlayalım. Tabii şu hamburgerlerimi hazırlayayım. Bu arada işbirliği falan değil. Ee, normalde ben burgerdan hamburger istemiştim ama çok kuyruk varmış. O yüzden Burak Arby's'ten almış. İlk defa yiyeceğim bu arada. Arby's'te birkaç kez yemiştim ama ben böyle et değil de daha çok köfteli hamburgerleri sevdiğim için. Bu arada o kadar açım ki bu videoyu çekeceğim diye çok aç olmaya çalıştım. Bunu aslında daha önce de söylemiştim. Aranızdan çoğu kişi de bunu biliyor. Ben evlenmeden yaklaşık bir dört beş ay kadar önce annemi kaybettim ve e, kanserden kaybettim. Bilmeyenler için de bunu da hem bahsetmiş olayım çünkü senin ailen yok mu? Hep eşinin ailesiyle takılıyorsun gibi gibi yorumlar alıyorum. Beni üzse de kırsa da tabii ki sizlerden de haklı olarak e, görmediğinizde merak ettikleriniz oluyor tabii ki. E, ve bunun üstüne bana evlilik hazırlıklı Burak gerçekten çok çok iyi geldi. Ve evlendiğimde O evde kalmaktansa benim kendi evime geldiğimde o evde yaşadıklarım, anlarım aklıma geldikçe bir türlü psikolojik olarak düzelemiyordum ve bir türlü atlatamıyordum bu süreci gerçekten. Hatta birkaç farklı psikoloji bozuklukları yaşadım. Bunları zaten o tarz bir videom vardı. Orada anlatmıştım. O yüzden detaya girmeyeceğim. Dediğim gibi gerçekten bana çok çok iyi gelmişti evlilik. Kendimi başka şeye adamak, işte kendi evimi kurmak, eşimle aramızdaki bağ, bu bana ayakta dur, bu benim ayakta durmamı sağladı ve gerçekten güçlü bir karakterimin oluşmasına yardımcı oldu. O yüzden hani ben gerçekten evlilik sürecinden hiç korkmadım ve çok hızlı alışan biriyim. Isırayım önce. Hmm, güzel. Bir de şöyle, kendi karakterinizi bence evlenmeden önce, yani nişanlıyken eşinize gösterebiliyorsanız gerçek anlamda ya da çekinmeden ona bir şeyleri söyleyebiliyorsanız, beklentileriniz olabilir, tartıştığınızda gerçek yüzünüzü göstermek olabilir. O zaman evlendiğinizde çok daha rahat ediyorsunuz ve çok daha kolay adapte oluyorsunuz. Şöyle ki, mesela eşine hiç iş yaptırmayan nişanlıyken mesela evlendikten sonra ondan bir beklentiye girdiğinde bu sefer iki taraflı çatışmalar olabiliyor. Açıkçası bunu güzel organize edebildiğimi düşünüyorum. O yüzden de evlendikten sonra pek fazla problem yaşamadım. O kadar açım ki o yüzden birkaç lokmayı hızlı yiyorum. Burak'la tartışınca aynı evde nasıl davranıyorsunuz? Nasıl düzeliyor? Çözüm olarak ne yapıyorsunuz diye de bir soru var. Evlilikten giderken öncelikle evlilikle ilgili soruları paylaşıyorum. Şöyle, Burak'la tartıştığımız konular zaten artık aynı evin içerisinde olduğumuz için evle ilgili ya da basit çaplı şeyler oluyor. Ve bu tartışmaların da en kolay çözüm yolu uzatmamak. Aynı evin içindesin, sonunda barışacağın bir şeyse birbirini kırmaya, üzmeye gerçekten gerek yok. İkinizden birinin haklı olduğu bir durumsa o zaman diğerinin anlaması gerekiyor kesinlikle. Ve bunun için de soğuk davranıp, trip atıp, günlerce konuşmamak değil de ondan ne bekliyorsun, nasıl davranış sergilemeliydi? Bunları gerçekten konuşuyoruz. Kırılıyorsam da asla küsüp başka odaya gitmem. Sana kırıldım diye açıkça söylerim. Bunu bunu yaptın, neden böyle dedin gibisinden ve sonrasında zaten birbirinize alıştığınız için hani kızabileceği şeyleri az çok biliyorsunuz, tartışabileceğiniz şeyleri az çok biliyorsunuz. Rabbim göstermesin, büyük bir şey olmadığı sürece zaten birbirinizin huyunu da öğreniyorsunuz. İşte ne bileyim, üstüne gitmiyorsunuz o konularda diyebilirim. Evet, yine ev, evlilik tarzı sorularla devam edecek olursak tabii ki en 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 çok aldığım sorulardan bir tanesi, güzel evini bebekle şenlendirmeyi düşünmüyor musun? Küçük kahraman ne zaman gelecek? Gibi gibi sorular alıyorum. Hemen bir ısırık alalım.
Şöyle ki, elbette her evlenen çift gibi bizim de aklımızın bir köşesinde bebek durumu var. Ama şöyle, evliliğimin bir yılına kadar bir bebek sahibi olursam ona bakabileceğime hiç inanmadım. Çünkü şöyle ki, henüz evinize alışmamış oluyorsunuz. Eşinizi yeni tanımış oluyorsunuz. Dedim ya az önceki gibi. Birbirinizi tanıyıp birbirinizin neye kızabileceğini, ne konuda yardım beklediğini, birbirinizden neler beklediğini, bunlara e, alışmanız gerekiyor. Evinize alışmanız gerekiyor. Ben mesela yemek yapıyordum. Temizlik kısmında aklım kalıyordu. Bir odaya giriyordum, sanki diğer odayı unutuyormuşum gibi geliyordu. Böyle evin her yerine hakim olabildiğim süre artık bir yıldan sonraydı evliliğimde. Ve o telaşın içinde eşini tanıma, yemek, farklı yemekler öğrenme, ne bileyim bir sofra düzenini oluşturma, bunların hepsine alışıp bir de içerisine çocuk girseydi her şey çok hızlı olacaktı benim için. Hem benim için, eşim için de aynı şekilde. Birbirimize alıştık, evimize alıştık ve sonrasında da maddi manevi anlamda ona yetebileceğimizi, iyi bir anne baba olabileceğimizi, kendimize buna tamamen hazır hissettiğimizi düşündüğümüz an bir bebek sahibi olmak istiyoruz. Bunun için şu kadar zamanı var, bu kadar zamanı var, işte iki üç ay var, bir yıl var diyemem. Ee, dediğim gibi bu tamamen artık evet biz çocuk sahibi olabiliriz diye yüklendiği anda olacak bir şey biliyorsunuz. O yüzden henüz yok. Şu an düşüncelerimiz arasında öyle bir şey yok tabii ki ama olursa bunu zaten sizden gizlemeyiz. Bir gelen soru da, hemşire olmasaydın hangi mesleği yapmak isterdin? Bu sefer de mesleğimle ilgili soruları cevaplayayım. Ya da neden hemşireliği seçtin? Ya da buraya devam edersen hemşireliği bırakır mısın? Başka neler var? Hastanede vlog çeker misin? Gibi gibi sorular. Şöyle, bu tarz soruları cevapladığım için daha çok değinmediğim konulara yönelmeye çalışacağım. Mesela kaçla atandım vesaire, bunlar zaten kanalımda mevcut cevap olarak. Sosyal medya ve mesleğim konusuna değinebilirim sizin için. Hastanede vlog çekmem çünkü benim için hasta mahremiyeti, ekstra hastane ortamının gizliliği konusunda hassasım. O yüzden açıkçası mesleğimle ilgili bir çekim yapmamı benden beklemeyin. Ha nedir? İşte nöbet çantamı hazırlarız. Yani evde yaptığım hazırlıklar ya da merak ettiklerinizi zaten cevaplayıp gösterdiğim çok fazla videomda oldu aslında. Ama e, onun dışında hastanede bir video çekmek bana uygun değil. Hemen söylüyorum. Benim için YouTube, Instagram tamamen bir hobi. Hemşirelik ise mesleğim. Yani ben hemşireliği e, burada paylaşmak istemememin sebebi zaten burada kafa dağıtmak istemem. Burası bana gerçekten psikolojik anlamda çok iyi geldi. Mesleki anlamda kendimi daha motive etti diyebilirim. Çünkü buraya gelip kafamı dağıtıyorum. Yorgun argın eve gelip yatıp uyumuyorum. Kalkıp sizin için bir şeyler yapıyorum. Yani burası benim için dediğim gibi tamamen hobi amaçlı yaptığım ve tamamen farklı boyutta olan bir yer. Ha, önceden evet böyleydi. Tabii ki şu anda Bir hobiden fazlası. Artık açıkçası bir tık da farklı bir iş benim için diyebiliriz. Çünkü e, büyüdükçe, takipçi sayınız arttıkça daha farklı şeylere yönelip daha farklı içerikler çekmek istemeniz bu artık hobiden çok daha çok bir işe doğru da gidiyor tabii ki. Mesleğimi seviyorum ama hemşirelik okumasaydım eğer her zaman İngilizce öğretmeni olmak istemişimdir. Bunu da zaten yine önceki videolarımda da söylemiştim. Bir diğer gelen soru. Sosyal medya kazancım. Yine bu da çok merak edilen bir soru. Ee, aylık kazancınız ne kadar? Sosyal medya kazancınız ne kadar? Size para bölümünü nasıl yapıyorsunuz? Kim nasıl harcama yapıyor? Gibi gibi sorular aldım. Öncelikle bu kazanç tamamen değişen bir durum. Bir tane YouTube'da video gördüm. Gamze Kahraman ne kadar kazanıyor gibisinden. Hiçbiri doğru değil. Ne az diyebilirim, ne fazla diyebilirim. Sadece doğru olmadığını söyleyebilirim size. Evet, buradan bir kazanç sağlıyorum. Bu tamamen izlenmelerinize, işte videoda kalma sürenize, aynı şekilde Instagram'daysa aldığınız işbirliklerinize, yaptığınız e, çalışmalara göre değişebilen bir durum. O yüzden tam anlamıyla cevap vermek mümkün değil. Ama çok şükür bize yetecek kadar kazandığımızı söyleyebilirim. E, para konusunu nasıl yönetiyorsunuz derseniz de benim aldığım maaş günü belli. Burak biliyorsunuz babasının ofisinde babasıyla beraber çalışıyor. Aldığı bir gün yok açıkçası. İşte o hafta alabiliyor, farklı bir hafta alabiliyor. Yani parasını aldığı zaman değişebiliyor açıkçası. Ve sabit günde gelen para genel olarak ev kirası, kredimiz var, ona gidiyor. İşte böyle sabit giderlerin olduğu kısım benden çıkıyor. Kalan param tamamen bana kalıyor. Onun dışında da işte evin market alışverişidir, ondan sonra faturalardır. Bunlar da daha çok Burak ilgileniyor ve onun da yine kaldığı para, yani aslına bakarsanız eşit olarak elimizde bir miktar kalmış oluyor. Ama tabii ki gene birbirimizden isteyip birbirimizi destekleyip, yani bunda çekinecek, gocunacak bir şey yok. Onda yoksa o benden ister, bende yoksa ben ondan isterim. Para ayrımı kesinlikle yoktur ve ben buna çok karşıyım evlilikte. Her şeyin ortak konuşulması, yani hiçbir şeyin saklanmaması gerekiyor bir kere. Kazandığım üç kuruştan birazını saklayacaksan o zaman gerçekten o evlilik tam oturmamıştır bana göre. Ya da her şeyi o yönetecekse, her şeyi ben yöneteceksem bu da olmaz. O yüzden bunu güzel bir şekilde düzene oturttuğumuzu düşünüyorum ve sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bir de enerjimle ilgili de çok fazla soru alıyorum. İşte çok enerjiksin, hiç yorulmuyor musun? Olumsuz durumlarda nasıl tepki veriyorsun? Hep çok mutlu gibisin gibi yorumlar. Tabii ki benim de üzüldüğüm, kırıldığım, ağladığım dönemler olmuyor değil. Elbette ki oluyor. Ama ben birazcık boş vermiş, biri miyim demek lazım buna acaba? Hani olayları çok fazla büyütmem ve üzerinde durmam. Beni üzen bir olay varsa ya da bir kişi varsa ondan hemen uzaklaşırım. Kafamı ne dağıtacaksa, yemek yemek mi, dışarı çıkmak mı, kitap okumak mı? Bunları yaparım. Eğer ki kafam onunla dağılmayacaksa başka bir şeye yönlenirim. Yani o konuyu düşünmem. Mesela aşk acısı yaşıyorsan üstüne bir de acılı şarkılar dinlemenin hiçbir anlamı yok bence. Kendini üzmek, kırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. O yüzden ben de böyle ani gelişen olumsuz durumlar karşısında tamamen oradan uzaklaşırım. Ee, üzerinde durmam. Sorulardan bir tanesi az önce de bahsettiğim gibi. Bunu kibar bir dille soran da var. Sert bir dille soran da var. Senin ailen yok mu? Bu kız kimle yaşıyor? Bu kızın kimsesi yok mu? Neden hep Burak'ın ailesiyle görüşüyorsun? Ya da işte bu kadar nasıl yakın olabildiniz? Gibi gibi sorular da çok fazla alıyorum. Bunlara da toplu bir cevap vermiş olayım. Videonun başında zaten annemle ilgili olan kısmından bahsetmiştim. Ee, bunu aslında Instagram'dakiler biliyor ama buradan sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü yine e, özellikle özel hayatımdan yazılan çok fazla soru. Detayına girmeyecek bir şekilde e, babamın evlendiğini bahs söylemek isterim. E, hayat bu. Yani açıkçası bu konu hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Ama dediğim gibi babam evlendi ve şu anda burada yaşamıyor. Muğla'da. Eski işine tekrar geri döndü. O yüzden Balıkesir'de değiller. Böyle olduğu için hani çevremdeki kimseyi görmemeniz çok normal. Kardeşim zaten sıklıkla görüyorsunuz. Bize geliyor, evimizde kalıyor. Ee, anneannemlerden bahsedecek olursam da zaten teyzemlerle, anneannemlerle, onlarla sıklıkla görüşmeye devam ediyorum. Babaannem de olsun. Ama şöyle ki bunların her zaman e, vlogumda yer alması olmuyor. Oturduğum zaman daha çok sohbet etmek istiyorum. Ya da e, olmayan şeyleri paylaşmak istiyorum ama video kısmı işin içine girince tabii onlar da kendilerini toparlamak istiyorlar. İşte daha e, şey rahatsız olabiliyor. O yüzden daha çok vlog çekmiyorum. Ama e, tabii ki kendi ailemde var. Ama şöyle ki Burak'ın ailesi de benim ailem oldu diyebilirim. Sağ olsunlar her anımda yanımda oldular. Ben Halide annemle oturup dertleşip yeri gelir ona yani evlilik hayatımızla ilgili bile bahsedebilirim. Tarafsız bir şekilde dinleyebileceğinden çok eminim. Aynı şekilde ablam, biliyorsunuz Ecem ablam varken gerçekten arkadaş aramıyorum. Çünkü aramızdaki bağ farklı ve aramızdaki enerji gerçekten çok iyi tuttu. Bu tabii ki karşılıklı ve gerçekten enerjiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Kanınız kaynamasa ya da işte fikirler uyuşmasa zaten istesen de böyle yakın, böyle iyi anlaşamazsın. Ama tam anlamıyla aynı kafadayız. Ve o yüzden birlikte gezmek, birlikte bir şeyler yapmak bize aşırı keyif veriyor. Her insanın mutlaka hatası olur. Kimse kusursuz olamaz. Onlara da benim için kızdıkları şeyler olabiliyordur. Benim onlar için kızdığım şeyler olabiliyordur. Hani oluyordur demiyorum ama olabiliyordur mutlaka o an için.
Ama şöyle ki insan kendi anne babasına, insan kendi kardeşine, eşine kızmıyor mu? Yani çünkü o mükemmel bir insan değil, hatalar yapabilir ya da siz aynı şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan bunu uzatmamak, büyütmemek, kötü niyetli olmadığını bilmek. Çünkü onlar aile. Eşimin ailesi de olsa artık benim de ailem. Benim için kötü bir şey düşünmez. Çünkü benim kötülüğüm demek eşimin de mutsuz olması demektir. O yüzden e, bu konuda da bahsetmek istediğim şey buydu. E, onları çok seviyorum. O yüzden hani biz oraya çok sık gittiğimizde bundan rahatsızlık duyduğumu hiçbir zaman düşünmeyin. Ben daha çok gerçekten bunu net olarak söyleyebilirim. Çoğu zaman ben gidelim demişimdir yani. Onlarla bir şeyler yapmaktan, birlikte vakit geçirmekten çok keyif alıyorum. Aileden zarar gelmez arkadaşlar. Evet, devam edelim. Burada çok ilerlersen mesleğini bir noktada bırakır mısın? Çocuk işin içine girince diye bir soru var. Bu aslında biraz nasıl diyeyim, çok üstüne düşünmediğim bir konu. Şöyle, ben burada gerçekten kendimi hayal ettiğim yerden çok daha ileride görüyorum. Benim için her zaman ilk zamanlar vloglarıma bakıyorum, iki yüz üç yüz izlendiği zamanları görüyorum ya. Şu an hayal bile edemediğim bir yerdeyim. Şöyle, burası benim hayallerimin yeri diyebilirim size. Yani benim bütün stresimi alan, gerginliğimi alan, hani burada diyorum ki YouTube ve Instagram olmasa acaba kendimi bu kadar iyi toparlayabilir miydim? Psikolojik olarak nasıl olurdum? Gerçekten bana o kadar iyi geliyorsunuz ki her anlamda. Kafamı o kadar güzel dağıtıyorsunuz ki ben burada olduğum için çok mutluyum. Kendi mesleğimi çok seviyorum. Çok kutsal bir meslek. Ama stres yükü biraz fazla. Açıkçası çocuk olduğunda Allah izin verirse tabii ki ara vermeyi düşünüyorum. Ha, gittiği yere kadar bu şekilde götürmeye devam edeceğim tabii ki. Çünkü her zaman söylüyorum, orası mesleğim, burası benim için hobi. Ama sizlerle vakit geçirmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğimi bilmenizi isterim. Eğlenceli bir soruyla devam edelim. Batıl inançların var mı? Varsa neler? Evet var. Mesela birinin elinden makas, bıçak asla almam. Sanki kavga edecekmişiz gibi gelir. Çok güzel alışverişler yapıyorsun. Bu arada teşekkür ederim. Ee, kombinlerime, alışverişlerime yaptığınız yorumlar da çok güzel. Almışım ama unutmuşum dediğin giymediklerin oluyor mu? Evet, oluyor tabii ki. Birkaç sene eğer ki gerçekten giymediysem onu hemen ihtiyacı olanlara veriyorum. Unuttuklarım olmuyor değil, gerçekten oluyor. Sürekli dışarı çıkmıyoruz ve sürekli de açıkçası farklı farklı şeyler alıp giyiyoruz. O yüzden arada kaynayanlar tabii ki olabiliyor. Buradan bahsetmişken şuna da değinmek istiyorum. Yaptığımız alışverişler konusu. Biliyorsunuz bir sürü influencer aynı şekilde tabii ki ama bir kısım var ki çok fazla alışveriş yapıyorsunuz. Çok fazla işte Tüketim çılgınlığına gidiyorsunuz tarzında şeyler. Şöyle bahsedebilirim. Bizim yaptığımız şeyi bir iş olarak düşünün. Bizim amacımız bir sürü şeyi alıp size göstermek. Bunu denemek, başka markayı denemek, onu denemek ve e, bunları size sunmak. İşte bunun şu eksisi var, bunun bu artısı var, bu böyle güzel, bu şöyle kötü gibi bunları yorumlamak ki siz onların hepsini alın diye değil. Siz onların içerisinden bir tanesini beğeniyorsanız bunu gerçekten bir kullanıcı yorumuyla gerçekten üzerinde görerek bunu değerlendirerek almanız. Biz çok fazla ürün çeşidi alıyoruz ki bunları size daha güzel sunabilmek için diyebilirim. Bu yüzden alışverişlerimiz çok fazla. Ama mesela nedir? Normalde olsa evime sonbahar konsepti, kış konsepti yapmam. Belki de sadece bir ağaç kurup geçebilirim yılbaşında atıyorum ki. Ama şimdi video çektiğim için, size fikir olabilmesi için, kiminin hoşuna gidip yapmak isteyebileceği için o yüzden de bu konseptleri yapıyoruz açıkçası. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Yani buradan buradan kazanç sağlıyorsa bu benim işime yaptığım bir yatırım, işime yaptığım bir e, harcama. Aslında öyle bir şey. Hatta az bile diyebilirim gerçekten. En sevmediğin huyun, alışkanlığın var mı Gamzeciğim diye bir soru var. Var tabii ki. Bir tanesi, evi toparlamadan, evi tertemiz yapmadan asla uyuyamam. Bu gerçekten kötü bir alışkanlık bence. Yani bilmiyorum, ya da size göre iyi bir alışkanlık da olabilir. Şöyle ki, o bulaşık makinesi yıkandıysa boşaltılacak, işte tezgahın üstü bomboş olacak. Bunu asla bırakıp yapamıyorum. Ya dışarı çıkarken de aynı şekilde bu arada. İşte mesela acele çıkmamız gerekiyor ama ben kendimi hazırlamaktansa önce orayı bitirmem lazım. Burak da artık bu huyumu bildiği için zaten genelde görüyorsunuz, yemekten sonra hemen sofrayı toplamama yardım eder. Birlikte toplarız daha doğrusu. Sonrasında hazırlanmaya geçeriz. Ee, bu huy bazen yoruyor beni. Çünkü hani aman bir saat sonra yapayım ne olacak ki diyemiyorum ya. Hani hiçbir <laughs> zaman diyemiyorum. Kahvaltı yaptıysam hemen onun bulaşığını yıkamam lazım. Böyle bir huyum var. Onun dışında makyaj, makyajla asla uyuyamam. Onun dışında pijamasız asla uyuyamam. Bu mesela Burak'a çok garip gelen <laughs> bir şey. Burak'ı ben alıştırdım pijamaya. Onun için saçma. Yani eşofmanla da yatarım diyor. Yani tabii ki kotları hasta olabilir ama ya kotla uyuyan arkadaşlarım bile var benim. Ama ben asla, yani sanki böyle beni rahatsız ediyor hissederim. Pijama dışında bir şey giyip yatamam. Yani e, bir şey olsun, tayt olsun, eşofman takımı olsun uyuyamam gerçekten. Hatta nereye gidersem gideyim, işte atıyorum arkadaşlarımızla bir ortamdayız ve pijama giyemeyeceğim bir ortam. Çoğu kişi eşofman takımı getiriyor. Yanımda pijamayı da koyarım, eşofman takımı da koyarım. Uyurken pijamalarımı yine de giyerim. Bu bir alışkanlık. Bir de şöyle bir huyum var. Ya bak aklıma gelmesi güzel oldu. Montla, hırkayla asla bir şey yiyemem.
Bu çok ilginç değil mi? Burak da bunu da ilginç buluyor. Hava buz gibi olsun, dışarıda oturuyor olalım. Ben montumu çıkaracağım. Sanki böyle kollarıma değiyor, böyle pislik oluyor gibi hissederim ve yani şu olacak yani bende. Bu da bir huy veya alışkanlık. Sevmediğim huyumdan da bahsedecek olursam biraz inatçıyımdır. Haklı olduğum bir konuda çok fazla diretirim. <laughs> Karşı tarafı da dinlerim tabii ki ama ya yine bildiğimi okurum. Ee, bazı konularda inatlaşırım yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten YouTube ve Insta'da ilerlemenle kendine olan güvenin maddi ve manevi arttı mı? Evet. Yani zaten mesleği olan, para kazanan, ekonomik özgürlüğünü almış bir kadındım diyebilirim. Ama tabii ki burada daha farklı. Ve zaten sizler de fark ediyorsunuzdur. İlk videomda, ilk videomdaki konuşmalarımla şu anki konuşmalarım daha farklı. Daha rahat hareket ediyorum. Bu tabii ki zamanla alakalı bir şey ama kendime daha çok güvenim geldi diyebilirim. Sizlerin gelip beni tanıması, benimle sohbet etmesi, fotoğraf çekilmesi, bu benim için çok farklı bir şey. Hayal edemediğim yerler ve tabii ki gururumu da okşayan bir şey, beni mutlu eden bir şey aynı zamanda. E, maddi manevi tabii ki arttı. Ve yemeğim bitti. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Gerçekten çok merak edilen, bana en sık sorulan sorulara cevap vermeye çalıştım. Arada tabii ki daha farklı sorular da oldu ama genel olarak merak ettiğiniz, aklınızı kurcalayan soruların e, cevaplandığını düşünüyorum. Umarım severek ve keyifle izlemişsinizdir. Bu yemeğimde bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sonraki mukbang videomuz ne olsun? Yine soru cevap eşliğinde belki yine Burak'la birlikte yaparız. Varsa bir isteğiniz, bir düşünceniz yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Instagram'dan beni takip etmek isteyenler için bırakıyorum ve hoşça kalın.